Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın ikinci bölümünden hepinize selamlar sevgiler arkadaşlar. Bir önceki bölümde ev yapmıştık arkadaşlar. Bir önceki bölümde maden bulamamıştım. Hatta madene girememiştik arkadaşlar. Madene giremediğimiz için de gördüğünüz gibi böyle şey olmuştu. Neydi onun ismi? Ev yapalım dedik. Bir sonraki bölümde ben bir maden bulayım dedim. Bura kırıldı. Bir dakika şöyle. Ben burayı bir şöyle. Heh, etimiz de eksik. Ben madene bir gittim. Demir kazmam var. Bu benim bir önceki bölümde 4 tane demir bulduydum. Nereye koydum öbür demiri de bilmiyorum da. Ha, şuradaymış demir külçesi. Onlarla şey yaptım. Bir iki bunların şeyini yeniledim. Neydi onun ismi? Bak şunu filan yeniden yaptım. Bazı şöyle çöpleri attım. Bu bölüm hazırız arkadaşlar. Madene gidiyoruz. Şöyle bir dakika. Allah birazcık gereksiz bir şeyler götürüyorum da bir dakika dur. Şunları geri bırakacağım ya. Gerçekten diyorum şunları bir bırakayım. Şu mesela şunu şunu. Burada bayağı bir eksik var. Dur bir dakika. Şu şeker kamışını al abisini. Ek. Bunlar şimdiden büyümeye başlasınlar. Şu oraya ekemiyoruz. Oraya da ekemiyoruz. Bu bölüm amacım demir set olmak. Ha şöyle pembe evimizden bir çıkalım artık gidelim. Gördüğünüz gibi Optifine kurdum. Bak buraya koyuyorum. Orada da işliyor zaten. Artık ona bir gerek kalmadı. Ha, şurada da şeker kamışı varmış arkadaşlar. Heh, bizim şey neredeydi? Maden. Şuradan gidelim aynen. Bak buraları kırdım. Belli olsun diye yere. Hop şöyle indik. Şöyle şöyle iniyorum. Bir dakika. Şey yapmamışsın yine. Birazcık eşyalardan biraz kullandım. Yine. Evet. Madene hiç direkt bulduğum gibi dedim ki büyüktür dedim. Birazcık buralardan kırma işlemleri falan. Şöyle sağ mı sol mu sağ mı sol mu? Aa, vallahi sağ herhalde uğurlu. Demir var. Boş ver. Sağ uğurludur, demir var. Vallahi birazcık şey sesi alıyorum. Neydi onun ismi? Aynen okçu sesi alıyorum. Uğurlu değil mi yoksa bu sağ ya? Vallahi diyorum uğurlu değil herhalde. Aa, okçu var. Dur. Bir dakika, bizim onu nasıl aşarız? Biz burada ölmememiz lazım. Bir dakika.
Abi nerede? Oh. Bir dakika abisin, bir dakika. Lan ilk dakikadan baksana 16 tane bulduk. Oo, mükemmel mükemmel mükemmel. Şunu şuraya. Bizim şey yok değil mi? Ne? Almayı unutmuşuz. Şuradan şöyle bir. Ben bir karnımı doyurayım. Şuradan da bunun yerini bir belli edelim kardeşim. Merhaba zombi. Sen nasıl oradan bana vurabiliyorsun lan? Bildiğin duvar bug'lı gibi bir şey ya. Şuraya bir tane meşale koymak istiyorum. Şuraya da koyayım. Burası bizim ana mekan olacak arkadaşlar. Şöyle bakın. Şuradan Creeper'lara karşı savunma mekanizması olarak şöyle şey alayım ben bir tane. Kalkan yapacağım kendim için. Creeper'ı gördüm, inşallah gelmiyordur. Gelmiyormuş. Mükemmel. Şunu şöyle bak, bir ben envanter düzeni yapmak istiyorum. Ya envanter düzeni olmadım yapamıyorum ya. Bilmiyorum nedense. Bak gördün mü? Hem burada patlama. Tamam, öbür tarafta patlayabilirsin, sorun değil. Bak şöyle elinizde tutacaksın. Güm. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Güm. Güm. Bu kadar basit. Evet, ana mekan. Oh, demir. Mükemmel. Var mı daha? Devam. Var. Oo, bu ne lan? Bu nasıl demir koy? Allah'ım yarabbim, bu nasıl demir koyma şekli, oluşturma şekli, düzenleme şeklidir ya. Dur. Gerçekten mi diyorsun? Elmaslar. Gerçekten elmas. Tıt tıt tıt. Abi yanlış görüyorum de. Abi bak buraya koymuş. Üstüne gitmiş, şuraya da koymuş. Optifine olduğu için direkt bastığımda yakınlaştı. Oo, bir dakika. Şunları da alayım ya. Demir gene iyidir arkadaşlar. Abi Optifine iyi işe yarıyor bak. Oğlum buradan kaç tane çıkacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane de buradan çıktı. İyidir abisinin, mükemmel mükemmel. Şuradan bir bakalım. Buradan da şeyi aldık. Hop, gelmeyin, gelme gelme gelme. Oo, kaç tane atıyorsunuz lan bir atmaya? Oo, oha oha oha. Kaç tane attılar bir atmaya? Bir dakika. Oo. Oğlum ne oluyor lan? Niye başarım vermiyor bana?
Dur. Onlar savaşsın. Kapat önümü. Kapat kapat kapat. Evet. 11 tane daha koy. Şuradan şöyle bir tane böyle. Kardeşim bir tane de bundan. O birazcık ok yemiştik. İlk setimizi çekiyoruz. Demir set. Şuradan biraz da şöyle şey yapalım. Biz bir kardeşim biz çağ atladık ya direkt. Biz demir kazmayı boş ver. Biz direkt bir elmas kazma yapalım. Vallahi şu ocaktakiler. Dur bir dakika. Setlendik ya. Kılıcımızı da elmas kılıca çevirek. Abi yemin ediyorum çağ atladım bak. Şöyle. Demir malzemelere geçiyoruz yavaştan. Şöyle demir küreye de geçelim o zaman. Şöyle demir küreye de geçtik. İyidir iyidir. Demir küreye de geçtik. Biz burayı bir bırakalım. Merhaba. Öl. Bir dakika. Hop hop. Böyle bunu da öldürdük. Gel bakalım sen de gel. Ya gerçekten güzel şans. Yaptık ya, demir setimiz güzel. Şunu atalım. İhtiyacım yok. Aman demir set. Ya demir elmas karışık ya. Şöyle öyle diyeyim ben size, demir elmas karışık set yaptık. Aynen demir elmas karışık setimiz oldu bizim. Artık bunları da kıralım gidelim ya. Buradan. Abi ilk bölümden hani elmas filan. Bir dakika. Burada patlama. Abi geliyorlar ya. Bir dakika. Mükemmel. Öldüler. Devam edelim. Gidelim. Bir dakika. Ben şunlara hiç bulaşmak istemiyorum diyecektim. O bana bulaşacak. Ben elması almak istiyorum abi. Abi elması alayım ben gideyim. Abi elması alayım gideyim. Kurban olayım. Vallahi elmas 3. 4 tane koymuş vallahi. Abi ben elmasımı alıp gideyim. Kurbanın olayım. Gel. Öldüreceğim seni.
Ya git oğlum, ben bugün. Bak ben bütün bu oyunda ikinci bölümde bütün şansımı kullandım arkadaşlar. Tamam. Bak bitti. Şans mas kalmadı abi. 8 tane daha bulduk. Bak şans mas kalmadı, haberiniz olsun. Ben bütün şansımı kullandım. Allah bu bölüm madende güzel işler çıkardık, haberiniz olsun. Çok mükemmel işler çıkardığımı düşünüyorum. Abi siz neredesiniz? Buraya Mineshaft deniyordu herhalde. Öyle hatırlıyorum. Bir dakika, kır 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 kır. Altın elma. Ekmek. İsmi at etiketi. Ekmek. Bir dakika. Buğdaylar. Aman buğday ne alaka ya? Şş, rayları aldık. Seslere pek takmıyorum. Rayları alalım. Ya ileride işimize yarar. Bir şeyler olur. Ya bilmiyorum. İşimize yararsa. O aşağıda hiçbir şey yok. Gitmeyeceğim. Bakıyorum. Bir at etiket daha. Mükemmel. Şunları da alalım. Sonra kömür, demir. Bunları da alalım. Burayı nasıl buldunuz dersen. Vallahi şans arkadaşlar. Demek ki şans yüzüme güldü. O ne? Bir dakika, yavaş gelin lan, yavaş gelin. Birileri bana doğru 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 geliyor arkadaşlar şu an. Pek bilmiyorum ama. Ne kadar bize şey var? 22 tane ray. Birazcık daha ray alalım. Aslında biz ana hedefimize ulaştık ya. Plak falan var. Plak falan var. Pek ilgilenmeyeceğim. Biz şunu bir kıralım direkt. O oraya takılmış. Diyecektim. Tamamdır. Burada o bir isim etiketi daha. Vallahi bizim atımız oldu mu, şeyimiz oldu mu? Mesela bizim köpke var orada. İsim koyarız ona. Arkadaşlar yoruma yazın. İsmi ne olsun? Siz seçin ismini. İlk köpeğimin ismini siz seçin arkadaşlar. Ben öyle istiyorum. Dönüp dolaşıp aynı yerlere, bir dakika şunları alalım. Ray topluyoruz, o kadar yerden kırıp duruyoruz.
Şaka yapıyorsun. Abi 4 isim etiketi. Bütün meşaleleri topladım. Üstüne üstlük çok güzel bir loot çıkardım buradan bak. Çok güzel loot çıkardık ha. Al. Üstüne şu demirleri de al. Tüm demirleri alalım arkadaşlar üstüne. Yemin ediyorum var ya abi. Biz bugün var ya çok güzel işler çıkarıyoruz. Ah gel önüme kendisi çıkıyor ya. Böyle bir şey mi var arkadaşlar? Ben bu arada burada kayboldum. Neyse madende sonlandırırız bu bölümü de. Evi bulamazsak. Şuradan çıkmayı deneyeceğim. Evi hatırlıyor gibi bir şeyim. Bir dakika, evin koordinatı bende var mı? Ona bir bakabilir miyim? Şuradan bir dakika. Şurada bir duralım. Hemen ona bakayım arkadaşlar. Evin koordinatı bende var mı? Evet, yokmuş. Neyse. Demir kaza kaza gidelim ya. Bu bölüm kısa gibi oldu biraz. Oğlum yukarıya çıkıyorum, derine gidiyorum. Yukarıya çıkıyorum, derine gidiyorum. Evet, ben yolu kaybettim iyice. İnşallah evi bulurum. Diyormuşum. Neyse sıfırdan ev kurarız. Gel abisinin gel. Abi şu tepemize düşecek gördün mü? Altın var. Bir işime yarar mı bilmiyorum şu an. Redstone. Al. En sevdiğim şu taşlar var ya. Bu kırılan. Bak şu şu. Hah bu. Bak bu taşı çok seviyorum. Onunla ileride bir mağara evi yapabiliriz. Nasip olursa onunla bir mağara evi yapmayı düşünüyorum. Bir dakika. Pardon. Bunları koymayacağız. Şöyle. Arkamızı kapatalım. Creeper Creeper gelir patlar. Şimdi ölmek istemiyorum. İlk setimizi de yaptık. Elmasımız da var hala bakın. Bir tane göğüslük yapabilecek kadar. Yukarıya doğru bir çıkayım. Belki yukarıda yeni bir yer keşfedersem yukarıda o keşfettiğim yere taşırız evi. Hatta taşımayız. O ev orada kalır. İhtiyacım olan şeyleri alırım direkt. Bu mantığı da yapabiliriz arkadaşlar. Neyse ilk bölümden bu kadar gelişmek güzel oldu benim için hatta. İkinci bölümden, ikinci bölüm pardon. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, ben bayağı söylemiyorum aralarda. Bir like atıp abone olmayı unutmayınız. Çok teşekkür ederim. Ben söylemiyorum ya pek aralarda aklıma gelmediği için. Şimdi söylüyorum. Minecraft serimize ilgi gelirse daha çok video atacağım bu Minecraft'la ilgili. Bir dakika. Ona direkt şunu yapalım. Oo. Şöyle yapalım direkt.
Abi biz yukarıya çıkabilir miyiz? Bakayım bak. Bekle. Bir dakika. 43'teyiz. Bak 44, 45. Bak yukarıya çıkıyoruz. Herhalde dağdan çıkacağız biz. Biz bir 150'ye kadar gideriz ya böyle giderse. Toprak. Ya bir an heveslendim çıkıyoruz diyeyim. Ne kadar eksi katmana gittiysem artık. Bu lapis taktiği ile elmas bulanlar varmış, onu ben pek bilmiyorum. Öğrenmem lazım onda. Bak kaç senelik Minecraftçıyım. Sadece lapis taktiğini bilmiyorum ya. Millet 4 sağ 3 aşağı bir yerlere kazıyor. Buluyor. Ben yapıyorum, bulamıyorum. Bir dakika. Bizim ev nerede kalıyor acaba, ben onu bilmiyorum. Neyse, bizim evi bulamazsak sonlandırırız. Video dışında ararız. Video dışında ararım hatta. Şöyle tepelerden gezeyim bakayım. Bir dakika. Oho, envanteri top dolu. Şöyle elimizin birisi boş olsun. Diorit at. Sonra şunu şöyle koy. Abi gördüm. Vallahi gördüm. Gördüm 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 gördüm. Gördüm, mükemmel. Bak ben dedim tepeye çıkayım bir tane dedim. Biz bir tane kova yapalım. Şu derelerden falan su alalım arkadaşlar. Ha, ben dedim şu şeker kamışını alacağım diye. Unutmadan. Aynen önüm, bir dakika lan. Hah, bizim ev diyecektim, bizim evin önüne ne olmuş diyecektim de bir an. Tamam, şunları da şöyle şuraya doğru. Bunları kurduk. Üstüne bir de şey kurmak istiyorum bunun. Şöyle envanteri boşaltmadan hızlıca birazcık da şey aldım. Mesela şu şuraya bak. Mesela bak şu hizada şöyle, nasıl diyeyim? Toprak gel.
Mesela aynen bu hizada. Aşağısında zaten su var. Su alıyor. Su aldığı için şöyle diyeyim. Hatta bir aralık bırakalım. Yok, bir aralık da bırakmaya gerek yok. Direkt şuraya ben bir tane tarla kurmak istiyorum abi senin. Su geçişini kapatmış gibi oldu. Neyse, sorun değil. Aynen buraya da şey kurarız. Bir tane buğday falan ekeriz. Aynen, buğday tohumu. Şimdi abisini sen de şuraya onların yanına koyayım. Hepsini bir indirelim. Ne aldıysak elimize buraya getirelim. Bunlara bir sandık düzeni yaparım ben. Şöyle şöyle indirdim. Şunu alalım. Şunu alalım. Sonra şuraya gelelim. Bir tane şöyle. Yok, bir, pardon. Bir tane öyle. Bir tane de böyle bir tane çapa yapalım. Toprak var mı bizim şeyde? Toprak, granit, granit hepsi var ama toprak yok. Mesela bakalım nasıl oluyor. Toprak kurursa bil ki alttaki su desteklemiyor. Aynen destekliyor bak. Toprak destekliyor. Toprağı destekliyor. Tamam. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Pardon. Bakayım şu üst tarafı birazcık yok edelim. 3 tane tohum olabilir. Bunlar büyüdükçe bayağı bir gelişme sağlarız. Kendi artık malzemelerimizi üretelim. Hani dışarıdan yiyecek toplamaktan iyidir böyle şey yapmak. Mesela biz dışarıdan sürekli hayvan öldüreceğimize ekmeğimiz falan üretiriz. O bizim için daha iyi olur. Bir sonraki bölüme şey yapmak istiyorum. Bir köy bulmak istiyorum arkadaşlar. Köyden mesela buralarda birazcık daha gelişim sağlarım. Köyü buluruz. Köye taşınmam. Burası güzel bir yer. Burayı sevdim. Burada dururuz. Köy çok uzak olursa olmazsa biz köye taşınırız. Sandıkları da yavaş yavaş getiririm.
Onlar da kolay olur bizim için. Şöyle şunları aldım. O biz abisinin iki stek aldım. Şuraya koskocaman bir tarla kuracağım. Bir saniye, kurmadan önce de şurada bir uyuyacağım. Tatlı rüyalar başarımını da aldık. Helal olsun. Bazı başarımlarımızı yeni yeni veriyor. Yine gene anlamadım. Bak abi, elmas buldum. Başarım vermedi. Uyudum. Başarım geri verdi. Hani oyun bakta kaldı herhalde. Bilmiyorum. Olabilir. Olmayabilir. Hata da vardır. Şöyle güzel bir şekilde tarlamızı bayağı bir büyük yapıyorum arkadaşlar. Harbi diyorum, tarla bayağı büyük oluyor bu arada. Şuradan itibaren bağlantı olmasın. Neyse, buradan sonra hata yapmamaya özen göstereceğim. Şurayı da kapatalım. Sonra şöyle uzantı bir çekeyim. Şuradan birazcık bunlardan alacağım. Şöyle şuraya. Yetmedi vallahi. Neyse. Bak şu ortadaki toprakların %100 şey olması lazım. Direkt büyü şöyle sulanması lazım. Şunlar gibi şey olması lazım.
Altında direkt toprak olduğu için hiç sorun yok. Şurada ne kadar alan var? Şöyle 4'ten hesaplarsak 4, 8, 12. Ya da boşver ya. Direkt al gel toprak. Kim uğraşacak onu hesaplamayla? Bak şuradaki birazcık pardon elle yavaş oluyor. Farkındayım. Ya tamam neyse kalan da kalsın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok artık. <laughs> Şöyle şuraya da tamlamasını çekelim artık kardeşim. Heh, tamam. O da kırıldı. İki tane yer kaldı. Tamam ya, sorun değil. Neyse o iki tane yer de kalsın. Tohumlu bir yer. Abi bak aralar hep geri bozuluyor. Su çekmediğinden. Gerçekten diyorum şuralar su çekmiyor. O yüzden ben bunların arasını hani şöyle bir tık bir tık açık bırakırım. Mesela bak burası su çekmiyor. Mesela bak burası su çekmediği için bak şuradan gelen suyla idare ediyor orası. Tamam neyse ben orayı yaparım. Şöyle evimizin içine girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüz, ikinci bölümümüz böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bakın yeni setimizi de yaptık. Hepinize görüşürüz diliyorum. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize bay bay arkadaşlar.